I'm so glad. Yes. <laughs> This will be.
Can't take my eyes off you.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve yeni bir hafta sonu vloguna hoş geldiniz. Bu sabah saat sekiz buçukta kalktım ve yürüyüş yapıyorum şu anda. New York'tayız. Parsons'ın kampına gidiyorum ve saat dokuz şu anda. Birazdan on gibi arkadaşlarımla buluşup kahve içmeye gideceğiz. Kadın kafa... Oha. Üstüne şurup koyduğum için böyle oldu. Biraz karışması lazım. Hazırlandım arkadaşlar. Pantolon giymeye karar verdim. Çünkü e, hava çok sıcak değil ve yağmur yağıyor gibi. Ben de bugün pantolon giyeyim dedim. Direkt İstanbul'da pantolon üstüne tişörtü giydim. Tişört H and M. Çok tatlı bir tişört. Hadi Safeway. Vintage Store'a geldik arkadaşlar. Soho'nun orada. Çok tatlı bir yer. Baksanıza. Oh. Pantolonlara bakın. Bayağı şeker bir yer. Ne YouTube? Adını bilmiyorum ama.
But I do know that I, I love you. Yeah, I do. And if this one could be, I would to be an A student, but you see, I <laughs> you see, I keep on.
When the night has come and the land seems dark, darling, darling. Eyes off you, you'd be like heaven to touch.
Restorandan çıktık. Böyle biniyoruz çünkü yağmur yağıyor. Topuklularla ölüyorum. Bu elbiseyi bu arada Chicago'dan almıştım. Chicago vlogumu izlerseniz görürsünüz. Bye. Vintage mağazasına bir şeyler aldım. Vlogging. <laughs> Onları size yarın sabah göstereceğim. Güzel. Herkese günaydın. Saat on iki ve bir saat önce kalktım. Bir saattir yürüyorum. Sephora'ya yürüdüm. Ruj aldım. Göstereceğim size odaya gidince. Neyse şimdi yürüyorum. Geri döneceğim. Sonra ödev yapmam lazım. Deli gibi ödevim var. Metroyla Bro- Brooklyn'e gidiyoruz.
What you gonna do? Do you wanna get up? Down on it, on it. Get down on it, baby, baby. Get down on it.
Brooklyn'de bit pazarına geldik. Burası. Dumbo'nun orada. Bakalım neler bulacağım. Hmm, eski şeyler. Bayağı havalı şeyler var. Yüzüğe bakın. Time Out Market'e geldik. Alize ile bu markete gelmiştik. Eh. Ne zaman? Bir buçuk hafta önce. Burada böyle değişik değişik yemekler var. Şu anda çok daha kalabalık. Biz geldiğimizde daha sakindi. Çünkü perşembe akşamı kapandığında gelmiştik. Şu an pazar olduğu için bayağı kalabalık. Maksimum kapasite doluşmuş şu anda. İsmi havalı bir yerden kahve aldım. Tadı fena değil. Tadı güzel ama çok iyi değil. Geri geldim. Toplantım vardı. Sonra yemek yedim. O da kahve almaya gittik. Şimdi saat sekizde, şu an saat dokuz. Ee, şeyleri göstereceğim. Ben çok bir şey almadım. Öncelikle o ikinci el dükkanından, ikinci el dükkanın ismini söylüyorum. Funny Pretty Knives. Bu yer. Okuyamıyorsunuz bilmiyorum ama. Bu yerden bu elbiseyi aldım arkadaşlar. Yarın bunu giyeceğim. Bir sonraki vlogu, vlogu izlemeyi unutmayın. Bakın bu şekilde. Çok tatlı. Tek sıkıntı azıcık pahalıydı. Çünkü ikinci el ve Victoria's Secret yani birazcık kırk sekiz dolardı ve yani biraz pahalı geldi. İşte bugün Sephora'ya gittim. Dior e, kırmızı ruj almak istiyorum. Çünkü yani ben kırmızı ruj yapasım geldi. Charlotte Tilbury Lip Cheat'in dudak kalemini Kiss and Tell renginde aldım. Kiss and Tell neyse. Bu kırmızı rengi. altı yüz sekiz yüz altmış dörtte lip gloss'unu aldım. Hemen ikisini de göstereyim. Hatta süreyim de görün nasıl görünüyor. Ben daha sürmedim. Merak ediyorum nasıl görünecek. Bu dudak şeyi. Bunun e, Pillow Talk'u var. O bayağı iyi. Bu da Dior. Dior'un kalemi yoktu. O yüzden bunu aldım. Hadi bakalım. Bunu yapıp geleceğim. Evet. Böyle oldu. Bayağı yoğun. Ben hiç kırmızı ruj yapmıyordum. O yüzden bu şekilde. Ama güzel yani. Renk güzel.
Dışı daha koyu çünkü yani bu parlatıcı olduğu için o kadar şey değil. Ödev yapıyorum. Çok sıkıldım. Yani sıkılmadım da yoruldum ve kahve aldım. Bayağı vakit harcadım. Şimdi geri gitmem lazım. Daha Photoshop yapmam için. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki vlogumda veya videomda görüşürüz. Geceler. Bacaklarım ölüyor. Çok böyle o kadar ağrıyorlar ki artık bir aydır o kadar yürüyorum ki böyle koyduğumda zonkluyorlar. Neyse, iyi geceler.